Temmuz ayı Almanca film önerilerinden merhaba. Almanca dinleme becerilerimi geliştirebilmek, yeni kalıplar, yeni cümleler öğrenebilmek için her ay en az 3 Almanca film izlemeye çalışıyorum. Diğer aylarda olduğu gibi Temmuz ayı içerisinde de 3 Almanca film izledim ve bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Sizler de Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmek için film tavsiyeleri arıyorsanız haydi başlayalım. Bu ay izlediğim ilk film Frau Müller muss weg isimli bir film. Öğrencilerin sene içerisindeki notlarının ve performanslarının düşmesi sonucunda ebeveynler sınıf öğretmeni olan Frau Müller'ın gitmesi için imza toplar ve veli toplantısında aile birliğinde olan 5 ebeveyn bu konuyla ilgili düşüncelerini Frau Müller ile paylaşır ve amaçları onu göndermektir. Öğretmenin bu konuya tepki göstermesi ve kendini açıklaması sonucunda ebeveynlerin kendi içlerinde bu sorunu nasıl çözmeye çalıştığını anlatan bir film. Film sadece okul binası içerisinde geçiyor. 2015 yapımı olan ve yaklaşık 1,5 saat süren bu filmin Almancası da oldukça anlaşılır. Eğer çok kafa yormayan bir film izlemek istiyorsanız ve bir yandan da Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmek istiyorsanız bu filme göz atabilirsiniz. Bu ay izlediğim ikinci film ise Ein Mord mit Aussicht isimli bir film. Almanya'nın kuzeyinde geçen bu filmde yan kasabada gerçekleşen bir cinayeti çözmeye çalışan polislerin birdenbire kendilerini şüpheli durumda bulmaları ve daha sonrasında cinayeti çözmelerini anlatıyor. Her ne kadar suç öğeleri içeren bir film gibi görünse de daha çok komedi öğeleri bulunduruyor. Eğer Alman komedileri hoşunuza gidiyorsa ve birazcık da kriminal şeyleri izlemeyi seviyorsanız bu filme göz atabilirsiniz. Bu filmi izledikten sonra benzer isimli bir dizinin de olduğunu fark ettim. Bu dizinin adı Mord mit Aussicht. Ve daha sonrasında fark ettim ki aslında bu film ile dizi birbirleriyle bağlantılı. Eğer bu film hoşunuza giderse dilerseniz Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmek ve keyifli zaman geçirmek için diziye de göz atabilirsiniz. Ben daha diziyi izlemedim. O yüzden bu konuyla ilgili yorum yapamıyorum. Bu ay izlediğim üçüncü film ise Ein Freund von Mir isimli bir film. 2006 yapımı olan bu filmde sigorta şirketinde çalışan Karl isimli bir gencin işi gereği bir araba kiralama firmasında çalışmasını ve bu süreçte edindiği arkadaşlıkları anlatan bir film. Almancası anlaşılır bir film olsa da konusu çok fazla ilgimi çekmediği için izlerken biraz sıkıldım ama bu tabii ki kişiden kişiye değişebilecek bir şey. Bu videoda sizlere Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olabileceğini düşündüğüm ve bu ay içerisinde izlediğim 3 Almanca filmden bahsettim. Peki ya siz bu ay Almanca film izlediniz mi? İzlediyseniz bunlar neler? Aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu videonun yazılı haline ise web sitemize ulaşabilirsiniz. Geçen ayın Almanca film önerilerine göz atmak için video sonundaki kartı tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.